Merhabalar, ben Doçent Doktor Ömercan TOPALOĞLU, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Tıp Fakültesi Endokrinoloji Bilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bugün size polikistik over sendromunda şeker hastalığı riski artar mı? Bundan bahsetmeye çalışacağım. Polikistik over sendromu üreme çağındaki kadınlarda en sık görülen endokrinolojik hastalıklardan bir tanesidir. Genellikle tüylenme artışı, adet düzensizliği, saç dökülmesi ve kanda bazı hormonların yükselmesi ve overlerde kistlerin bulunmasıyla karakterize bir sendromdur polikistik over sendromu. Tabii hastanın şikayetlerine göre, beklentilerine göre çeşitli tedaviler uygulayabiliyoruz. Polikistik over sendromlu hastalarda insülin direnci, obezite ve gizli şeker riski artmakla birlikte tip 2 diyabet, şeker hastalığı riski de artmaktadır. O yüzden polikistik over sendromu hastaların mutlaka belli aralıklarla şeker kontrollerini yaptırması gerekmektedir. Hastanemizde de o polikistik over sendromu hastalarda şeker kontrollerini düzenli olarak yapıyoruz. İyi günler, sağlıklı günler dilerim.